Galatasaray Süper Lig'de yoluna dolu dizgin devam ediyor. Dün gece Kayserispor'u da dört ila sıfırla geçen Sarı Lacivertlilerde gözlerin üstünde olduğu isim hiç şüphesiz yeni transfer Noa Lang'tı. Genç oyuncu da gösterdiği performansa göz doldurdu. Karşılaşma sonrası konuşan Noa Lang'ın gündeminde Juventus vardı. Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turundaki rakibiyle daha önce farklı takımlarda karşılaştığını anlatan genç oyuncu, her iki mücadeleden de galibiyetle ayrıldıklarını hatırlattı. Sıra G A L A T A S A R A Y D A Lang, Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turunda Juventus ile eşleşmesiyle ilgili şu değerlendirmeleri yaptı: Juventus, çok güçlü bir takım. Napoli'de forma giyereken iki ila üç ay önce onlara karşı kazanmıştım. Geçen senede Avrupa'da P S V'de forma giyerken, onları yenerek elemiştik. Umarım Galatasaray ile de onları eleriz. Sahanın atmosferi bugün güzeldi. Juventus'a karşı atmosfer daha iyi olacaktır. Burada olduğum için çok mutluyum. Hollandalı futbolcu transfer sürecini ise, Galatasaray'a gelmeden önce İstanbul'da yaşadım. Galatasaray'ın ne kadar büyük bir kulüp olduğunu biliyorum. Böyle bir kulübe gelmekten onur duyarsınız. iki ila üç hafta önce direkt kararımı vermiştim. Burada olduğum için çok mutluyum. Dört gözle önümüzdeki maçları bekliyorum, sözleriyle özetledi. Kanat oyuncuları arasında takım içi rekabeti değerlendiren Lang, yarışmak iyidir. Galatasaray gibi büyük bir takımda olması gereken budur. Çok büyük oyuncularımız var. Ben de o büyük oyunculardan bir tanesi olacağım, dedi.